Bugün, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük sırların peşindeyiz. Donald Trump birçok tartışmaya ve sansasyona rağmen yeniden nasıl başkan oldu? Bu başarı sadece bir tesadüf mü, yoksa perde arkasında karmaşık bir destek ağı mı var? Hazırsanız, ışıkları kısın ve derin bir nefes alın çünkü bu hikaye, tüm bildiklerinizi sorgulamanıza neden olacak. Öncelikle, Trump'ın destekçilerinin kim olduğunu anlamamız gerekiyor. İddialara göre Trump'ı destekleyenler, sadece klasik bir siyasi taban değil, derin bağlantıları olan, oldukça güçlü finansal kaynaklara sahip bir grup insan. Amerika'nın en varlıklı iş insanları. Bu insanlar neden Trump'ı gerçekten destekledi mi? Seçimlerde en büyük rol medyanın rolü. Trump medyayı çok iyi kullandı. Onun hakkında yapılan eleştiriler bile çoğu zaman onun lehine döndü. Yine de ortada daha ilginç bir strateji var. Bazı büyük medya kanalları Trump hakkında sürekli haber yaparak onu gündemde tuttu. Peki bu medya devlerinin arkasında kimler var? Trump'ın halk üzerinde kahraman gibi gösterilmesi, seçimi kazanmasında büyük rol oynadığı en büyük iddiadır. Seçim sürecinde mitingde kürsüden destekçilerine hitap ettiği sırada suikast girişimine uğrayan Trump, yaşadığı suikast girişimiyle oylarını ciddi derecede yükselttiği anketlere de yansımıştı. Bunlar haricinde Trump'ın asıl gücü halkın içinden geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli bölgelerinde yaşayan, kendilerini dışlanmış hisseden gruplar Trump'ı destekledi. Onun vaatleri, bu insanların umudu haline geldi. Fakat burada bir soru ortaya çıkıyor. Bu insanlar Trump'ı desteklemeye nasıl ikna oldular? İnternetteki özel gruplar, sosyal medya kampanyaları ve buna benzer bütün bu araçlar, Trump için bir propaganda aracı haline gelmiş olabilir mi? Trump almış olduğu büyük zaferle, adını bir kez daha altın harflerle yazdırdı.